Merhabalar arkadaşlar, diğer bir soruyla karşınızdayım. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. A eşittir iki üzeri üç çarpı kare şeklinde bir ifadem var. Yukarıda verilen A doğal sayısının üç farklı asal çarpanı olduğuna göre kare yerine gelebilecek en küçük sayı kaçtır diye sorulmuş bize. Bakıldığı zaman A sayısında zaten iki bir, bir tane asal sayı olarak bulunuyor. ikinin yanında iki tane daha asal sayıya ihtiyacım var o zaman benim. Şıklara bakıp iki haricinde iki tane daha asal sayıyı hangi şıkta elde ederim diye bakıyorum. A seçeneğine baktığım zaman ikinin haricinde bir de üçe eklerim. iki tane asal sayı elde etmiş olurum. Dolayısıyla A otomatikman elenmiş oldu. altıyı asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. iki zaten vardı. Bir de üç eklendi. Yine iki tane asal sayı elde etmiş oldum. B seçeneğim de elendi. C seçeneğine bakıyorum. on beşi asal çarpanlarına ayırıyorum. üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. ikinin haricinde üç ve beş olan asal sayıları da eklemiş olduk. Dolayısıyla bakıldığı zaman iki, üç ve beş olarak üç tane asal sayı elde etmiş oldum. Bu cebimde, bu tamam. Fakat D seçeneğimi de bir inceleyeyim. ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. E hocam bunda da aynı şekilde iki, üç ve beş olarak üç tane asal sayı elde ettim. Fakat bana diyor ki en küçük sayı. En küçük sayıyı da C seçeneğinde olduğuna göre dolayısıyla cevabım C seçeneği olmuş oluyor. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.